Arkadaşlar, benim adım Esma. Bugün sizle birlikte Big Fernard Burger oynayacağız. Yanımda şu an olacak yok ama olsun. Yapalım. Oyna. Kariyer modu var. Zamana karşı var. Hem yakına e, bu bütün kariyer modlarını bitirmeyi düşünüyorum. Hadi bakalım. Eğitim. E, bu Magma Mobile'ın bir oyunu yani. Tabii ki de Burger'de öyle. Bunun devamı yani Burger'in. Sanırım bu bir Fransız lokantası. Ne bileyim. Allah'ım şu. Şimdi o hardal sanırım, değil mi? Ama şu an hiç şeyimde değilim. <sighs> Ne? Ha. Bu ne biçim burger ya? Ha, öncekiler gibi anladım. Yuhu. Şimdi birinci gün. Görüyorsunuz değil mi? Şu elin hızına bir bakın. Ar- arkadaşlar. Şu elin kudretine ne bileyim. Yani burgerde neredeyse her şey aynı ve hiç değiştirmemişler. Ne bileyim. Ama buna puanımı sonunda söyleyeceğim. Hem bazı oyunları hala puan veremedim. Yani bundan sonra sıklaştıracağım puan verme işini. Yapabilir miyim? Yaparım. Ne yapalım? What? Ha. Ben çoktan yüz kırk ikiye gelmişim bile. Cık, görüyor musunuz arkadaşlar? Bak. İyi işte. Servis bitti. on iki tane burada yaptık. Fernandes yani bildiğimiz patates kızartması, hiçbir değişiklik yok. Sadece paketini değiştiriyorlar arkadaşlar. Böyle şeylere kanmayın.
Şimdi Olcay'la ben çok fazla video yapmayı düşünmüyorum şu anlık ama e, kardeşim gibi olduğundan birkaç videoluk ömrü var yani. Ya bu yüzden ay sen Melisa sen bunu sadece çocuk kanalına dönüştün bana demeyin yani. Saçma sapan bir şey yapmayın. Her neyse. Bakar mısınız? Sadece mayonez yiyorsunuz ya. Et koyun, et et. Ölü, ölüp gideceksiniz Allah Allah. Hah şöyle. Etli butlu. Hem daha çok para ödemiş olursunuz. Ölür müsünüz? Ne duruyorsunuz? Görev açıldı. Hadi bakalım. Benim bu, de, bu oyundaki en sevdiğim şey Burger Creator. Yani Burger, Burger'de de Big Fernand'da da aynı şey. Aynı mantık bence. Ama ne bileyim insan biraz değiştirir. Farklı farklı ürünler falan katar ama çok fazla farklı bir ürünler katmamışlardır. Birbirlerinden birazcık aynısı yani. Sadece birazcık daha şey yapmışlar. Gerçekçilik kat, katmışlar. Görüyorsunuz değil mi? Dördüncü günü şey yapmayacağım. Burger tercihsi. Şimdi burada işte ee, bütün malzemelerin tamamı var. Öyle söyleyeyim. Yeni şeyler katmışlar. Ketçap. Bu ketçap sanırım. Bu da et. Iy, o ne be? Onu yiyen. Iy, bu da küflenmiş peynir. Bir de Fransız lokantası yani. Biber güzel. Arkadaşlar biberden zarar gelmez ama. Görüyorsunuz değil mi? Ee, şu burgerdeki kekin farklı versiyonunu yapmışlar. Limonatayı değiştirmişler kabına. Da kolonya yerine bunu koymuşlar. Patates kızartması yine aynı. Yani minik bir değişiklik var. Ama şuralar hiç değişmemiş. Yani insan bir egzotiklik falan koyar.
Bunu yiyen maalesef kendini tuvaletlerde bulur. Bunlar da sanırım böyle içinde sanırım yaban mersini var. Ama ne bileyim sevmedim. Ama asıl soru şu, bu ne ya? Bunu yersen sen gıda zehirlenmesi geçirirsin. Iy!
Emin misin? Sigara istersen iki tane ver.
Her neyse. Videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, patates. Ketçap mayonez. Evet. Sırf ketçap mayonez döktük. Ondan sonra altı tane limonata. Bakarsanız yoldan geçenler. Bunu yiyen e, acıdan yanar arkadaşlar. Çünkü ne bileyim bunu hort diye bir yersen gider. Ama balığı kal kaldırmışlar. Bir şey. Ama bunu vermişler. Bu ne yani? What? <coughs> Ay sonra biraz aslında. Bu, lan bu balık. Şaka mısınız? Bu balığı kesmişler arkadaşlar. Birkaç gün dışarıda bırakmışlar, fırlatmışlar. Ondan sonra gidip buraya koymuşlar yani. Ya hevle kuvvetullah. Ne? Ha. Hem e, bu oyunda sandviç yapma gibi bir şansınız yok. Hep sürekli aynı mantık. No. Bunu koyarız. Bunu koyarız. Pastırma yine aynı pastırma. Biber. Ay benim ağzım sulandı. Ne koyabiliriz? Sonra iki tane şunu. Yes. Görüyorsunuz değil mi? Ben buna Melis çizgi geldim. Bunu içsin. Bunu içmesin. Dur şunu içsin. Bunu da içsin. Şimdi tamam, bu kadar yeterli. Şimdi bir de size zamana karşı bir öğrenelim. Hazır mıyız? Tamam. Sıfır sıfır. Ha ne kadar fazla yap şey yapabilirse o kadar iyi. Latina. Bu ne be?
Evet, bu video Fransa. Oha yani. Bunun için bana fazla da para vermek zorundalar. Tut. Ne? Ha şey şey. Şu limonata da bas, bahsediyormuş. Niye anlamadım? Niye? Bat. Ne zor ya. Yes. Evet. Piço. Yes. Gör, gör, görüyor musunuz? Ya giderek zorlaşması çok güzel olacak da. Ne? Sürem doldu. Yay. Bugünlük bu videomuzun da sonuna geldik. Bu da on üzerinden yedi. Çünkü hiçbir içerik kat katmışlar da çok fazla değil. Yani. Pek iyi de pek iyi değil. Hadi. Ee, bugünlük bu kadar. Hadi görüşürüz. Bay bay.